Neden?
Hani 2009'da çıktı. 2009'da Enni vardı. Şimdi 5 yaşındaysa şimdi 20 yaşında mı?
Furkan lavaboya gitti, gelecek inşallah.
Bu Kayn şimdi 2006'da çıkmadı mı? Şimdi 2016'da.
Dur, kaçıyorum.
Evet. Senin. Hangi çar olmak isterdiniz lan? LoL'de. Bir daha soruyorum.
Ya yeter, sorma artık be çocuk be.
Ne sorusu?
<laughs>
Sormayınca kendine gelemiyor.
Hayır oğlum, ben merak ediyorum ama belki değişmiştir.
Zed.
Bak sen Z demiyordun. Sen başka bir şey Yasuo diyordun.
Akari diyordum.
Ne tamam niye? Şimdi Furkan sen Fiora mı yine? Allah kahretsin.
Dur ben bir düşüneyim. Salın beni.
Maymun kral olmak isterdi.
<laughs>
Karşısı 5 bire. Ona göre oynayın hani.
Kayıt olmak isterdim bak.
Kim?
Ne olmak?
Kayısa.
Kayısı. Oğlum sen ne karık çarlar istiyorsun?
Evet yeter.
Çünkü top.
Niye hep kadın çağrı mesela?
Top zaten.
Top Furkan.
Vur lan Q at, vur bir şey yap. Vur lan.
Mana gider mana. Abi 200 mana var zaten.
Lan Q at Q. Lan vur vur.
Lan Q atsan bir şey olmuyor zaten, atsana.
200 mana bir şey var zaten sağ ol.
Abi bottan başlayınca var ya daha hızlı dönüyorsun ya. O da var.
Elektrikler gireydim keşke.
Kim?
Ben.
Neden?
Bilmem öyle giresim geldi.
Aa, Sylas'la farm yapmak çile amına koyayım. Efe bak, XP çaldın Efe.
Ne çağır deniyorsunuz lan?
Aa bak, iki tane XP çaldı Efe.
Timo neden alırsın ki ya?
Ya bir sus lan. Hiç çalmadım bu arada.
Efe iki tane XP çaldı. Çaldım bu arada iki tane.
Nasıl çaldım yarram? Gelmedi ki bana.
Öldük. Ama var ya hata yaptık.
Ben bilgi görenlerden değilim ya. <laughs>
Vallahi hata yaptık. Orada keşke. Ama neyse. Adamın Q'su hızlı geldi.
Ne kadar vurdu amına koyayım ya.
Nefe nefe.
Elektrik ver farkı.
Elektrikler girsem ölmüştü şu an.
Ben şu W'leri çok güzel kullanırsam keserim. Oğlum animasyonda Sylas Garen'i nasıl kesiyor?
Ne bileyim.
Sylas çünkü.
Hikayede güçlüdür.
Adamın kılıcını çalabiliyor yani.
Efe Demacia'da büyücü olmak yasaktı değil mi?
Yani büyüler yasak yani.
Animasyonda Lux büyü yapıyordu. Saçma.
Evet. İşte kankam çünkü yani aslında Garen biliyor büyü olduğunu da işte halka söylemek istemiyor.
Demacia onursuz ya.
Kardeşi diye mi? Yoksa
Gragas ne yapıyor? Ne yapıyor lan bu? Adamın şeyi yoktu sanki üstünde. Ne diyorsunuz?
Grace mi orada?
Ha, Grace orada amına koyayım. Ne yapıyorsun? Salak lan bu adam. Adam benim oraya gitti, ben de gideyim yani. Niye? Why not yani?
Adam senin golemlerini bekliyor galiba. Ama ben buna pusu yaparım.
Ben de onun golemlerini aldım. Görüşü var oğlum. Belli oğlum, adamın hareketlerinden anlamadım mı?
Bak lan bu.
Adam görüyor orayı.
Adam beni umursamıyor mu?
Kes lan. Teemo AFK bu arada.
Yatırdık aşağı. Salak EOA'yı keşke duvar arkası atsaydı.
Furkan bir anda TP atmam yok mu oraya?
Gel gel.
Yok oğlum, çok minyon var baksana.
Ben boş yere hasar yiyeyim dedim. Bir tane daha kule hasarı yerse ölür.
Sıçra attı lan.
Akali yok ya, Akali sizde.
Uy çok iyi oynadım lan.
Ha.
O sıçra bu arada attı. Ama senin Akali'yi yok etmen lazım.
Ya nasıl yok edeyim adamın W'su bence çok OP bir şey. Akali'nin.
Ne yapıyor lan o? Devam etsene.
Ben mi?
Nenem amına, babaannem diyor yalnız.
Öldü öldü.
<laughs> Kral.
Uy.
Tamam, ben dövdüm bu Akali'yi. Bir tık.
Kongo'ya en son bir yıl önce oynamıştım. Onda da 1-7 falan gitmiştim galiba.
Oyuna ilk başladığında mı Furkan?
Yok yok.
Ben çok güzel farm yaptım lan.
Setin ilk geldiği zamandan işte.
Set bir yıl önce mi çıktı amına?
Evet, Ocak'ta çıktı.
Gelsenize, gelsene buna, buna gel, buna gel.
Geliyorum. Ultim de var.
Koşuyorum.
Tamam.
Aldık orayı bak.
Ya amınıza koyayım oğlum, neredesiniz lan?
Tamam yavaş oynasaydın keşke.
Yarram ne yani, ne yapabilirim ki? Ulti at ona. Kankam ya yapmayın ya.
Ben hiçbir şey yapamadım ki ben.
Of!
Gerçekten ya.
Tamam keşke beni bekleseydiniz. Ya da bana
Ya
Lan ne bekle kanka?
doğru gelseydin.
ona koydum ben sana dedim ki zaten.
Adamları stop mu diyelim?
Ben geliyordum zaten.
Ben anlamadım.
Hayır oğlum, Efe bana doğru gelseydi Graves de onu takip edecekti zaten.
Kanka ya tamam yani.
Salak sana doğru geldi zaten.
Hayır, orada Graves'e geri döndü, görmedin mi ya?
E tamam da kankam dönmeye çalıştım orada. Nereden bileyim? Boş yapma. Adamı alırdık orada ya. Saçma öldüm aga. Oynamayı mı bilmiyorsun Furkan sen?
Geldik ya, mal mısın, ne yapayım?
Furkan senin bağırman şu an ağlayasım geldi.
Ya lane'i freezeleme diye bir şey öğrenmiş amınoğlu.
Her zaman onu yapıyor değil mi?
<laughs>
Öyle mallar var amına koyayım.
Evet.
Kendi pro falan sanıyor.
Ne alaka?
Yarram başına bak. Ben seni bir item çıkayım sikeceğim ki ben seni. Şu an hasarım yok benim. Göt veren.
Allah'ım W'ye bak.
Ne oldu? İttirdim mi öyle amcık?
Bir tane şey vardı. Role Plays diye bir şey var.
Bunun flash'ı yok.
Geliyorum bu arada.
Kanka hiçbir şey yok, kesemeyiz bu arada.
Tamam. Adam sana döner belki. Amına koyayım Q ne kadar vurdu?
Kanka ne yapıyorsun Efe?
Kanka Q çok vurdu amına koyayım. Nereden bileyim ben?
Ya.
2 milyon aldık amına koyayım. Ne alıyorsun?
Ya yarram başında yok 2 milyon diyor. Burada da en başta 2 XP çaldın.
<laughs> Oğlum orada ben çalmadım bu arada. Saçmalama amına koyayım. Orada benim geçmem gerekiyor yani. Adam yardım istiyor da dur. Aga Graves ejder alıyor lan şu an. O aşırı hissettim yani. Adam ejder alıyor.
Bir tık boş teleport oldu.
Ama adam beni keser amına koyayım. Boşuna gel gel falan yapıyorlar yani. Gelip ne yapacağım? Ne yapabilirim ki?
Allah mantara basmam inşallah. Yakınlığı bir yerde mantar attı. Ne tamam patladı.
Bota gidek mi Efe de görüş varmış.
Gel gel sen. Şuradan gör. Neyse. Tamam gel ya.
Tamam gel gel git.
Sen yine gel gel.
Görmedi gerizekalılar.
O nasıl bir ulti? Sen nesin am? Ne yapıyorsun ya?
Hah.
İyi hoş.
Keşke çarp atmasaydım. Güç önemli değil mi Noxus mu dedi, öyle bir şey dedi. Abi ben şu an bir ejder yapasım var da çarp yok.
Akali gelemez sana. Sen niye pis ha. Graves çıkabilir.
Tamam E'ye bas. Adamı
Tamam boş ver, hasar verdik.
ölebilirim bu arada.
Yok yok, siktir et.
Tamam gölge geldi, ben base atıyorum. Aga be, Rust'ın repliği vardı, kesildi amına koyayım. Adam cümle kuruyordu lan. Üzüldüm.
Hayır sokayım, bu ne ya?
3-1'sin lan, kesersin adamı.
Çok fazla vuruyor.
Graves burada.
Akali sana geliyor. Akali sana geliyor.
Bana mı?
Ya abi inanamıyorum ya. Ben dünya yani böyle bir dünyaya inanamıyorum. Adama çarp attım. Abi adama çarp attım. Kes lan adamı. Heh, tamam kestim onu. Kestin lan. Onu kesersin Sylas. Sylas'tan da amına koyayım şey. Akali sesi çıkınca kötü hissettiriyor.
Lan yok yok, W'mu bekledim orada da.
Oğlum adama çarp attım. Onu ben sikeceğim.
İyi ki tutmamış amına koyayım.
Kesersin. Hatta dive bile yaparız ona. Geleyim.
Abi. Neyse tamam, ben base mi atsam? Atmıyorum amına.
Lan Yampri'ye de şey bası, Sinsi Pençe basılıyormuş.
Ben bir tane daha plate alırım.
Minyona da basılıyor.
Hayır hayır hayır.
Gel kanka. Canına
Allah mantar olmasın işte ya.
W'su var ama Efe. Adamın.
Tamam dur ben şundan.
Bana yardıma gelebilecek var mı?
Uçayım kanka oraya ben.
<laughs> Uç.
W'm varsa bir şey kesersin.
Gel buraya.
Geliyorum. Da.
Öldü mü lan? Hadi öldü. Hadi. Uy. Uy.
Koşuyorum.
Ne yapayım abi ben buna yani. Ben bu Akali'nin Allah'ını. Vallahi tilt etti beni adam. Ben ne zaman Graves'e girsem adam geliyor ya.
Malphite gelsene Malphite.
Ya Malphite ananı sikeyim gerçekten. Malphite kanka. Ne yapıyorsun adam yerde izledi beni. <laughs>
<laughs> Adam gel git yaptı.
Lan ne yapıyorsun bak şimdi niye gidiyorsun şimdi?
Mucize mi yaşadı ama.
Aa.
Bizim bot bilmiyor da. Ben çok öldüm. Ben şu an feedliyorum resmen.
Bizim botu sikeyim ya. Ya öldünüz ki, çıkın çıkın. Allah'ım Draven da var olmuş orada. Of. Kafayı yersin. Buna kodumun salakları. Malphite neden izliyorsun? Gelsene. <laughs> Ne kadar direneyim artık. Allah'ım.
<laughs> Belki de ping var amına koyayım.
Hani yok ki şimdi yazdım bilerek.
Ya ben şuraya geliyorum, gel tek benim amına.
Orospu çocukları. Ananı sikeyim Elvin TP.
Ama bak ben ne zaman birine gelmek istesem o onu kesiyor yani. Kötü oluyor. İyi oluyor aslında.
Alt F4'ü koyacağım şimdi ya.
Buraya şey geliyor. Amına koydum bunu.
Kim var orada? Anasını sikeceğim bak.
Grace var, Grace.
Gel gel. Gir gir. Korkma. Geldim.
Ping var galiba.
Helal.
Ben gelmiyorum oraya.
Gelme kankam.
Akali buraya gelebilir belki.
Geleceğim.
Akali burada mı?
Burada mı?
Ha.
Aynen orada.
Amına koyayım, adam oradaydı ama. Vallahi gördüm. Geldim.
Mer düz vuruş attıkça Q'nun süresi azalıyormuş.
At kanka ultini. Atmadım abi. Atlamaz ki, öyle bir yüreği yok onun. Neyse ben gidiyorum. Ben kaçıyorum. Sana kolaylık.
Hayır ya.
Ölür mü lan o? Ölür aman. Amına mı yok? Amına bile
Oğlum sizin
Efe
koyayım.
ne kadar çok birbirinizi öldürmüşsünüz lan Furkan.
mantarı yok mu bence?
Yani ben böyle çarlardan nefret ediyorum ben işte.
Helal.
Bir gerek görmüyorum.
Yarra.
Efe çok dolaşma bak, mantara basacaksın.
Ben hep buz alıyorum bu arada.
Bir ben kesiyorum bir o kesiyor.
Al kanka. Neyse adam 6 kere ölmüş.
Efe tuşu öyle bir bastın ki adamla fight yapıyorsun sandım.
<laughs> İyi.
50 farm var ya rezil.
Abi Tristana'ya bak. Adam geldi sadece XP mi? Ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs>
Amaç ne? Amaç. Ne? Amaç ne kanka?
Adamı Furkan diye düşündüm var ya. Komik geldi bir an. Tristana'nın Furkan olduğunu düşün, komik geliyor.
Adam geldi bak sadece XP çalıp gitti.
<laughs>
Bir bok yapmadı. Geldi böyle selamun aleyküm dedi, geri döndü.
<laughs> Selamünaleyküm, ben de buradayım. Abi çaldırmayız inşallah.
Akali geliyor galiba. Yok gelmiyormuş, tamam.
<laughs> Amın oluyor.
Kime yok.
<laughs> Ulan ya.
Bu bizim bot lane tilt etti beni ya. Oyun başı o Red'in oradaki Wukong sana gelmiyor, tamam.
Sen ne SS atıyorsun Efe?
Şey attım kanka, oraya gelebilirler SS'e. Lan sen hasta mısın lan? Ben bildiğim bu konulardan değilim yazsam.
<laughs>
Geldim geldim, vallahi geldim, korkma. Donabilirsin bu arada. Geldim, dur kork. <laughs> Geldim ben.
Efe.
Ben geldim.
Orayı da mantar atmazsın be.
Korkma. Buradayım. Ya kaçtın şu an.
Oy. Akali'ye tilt edici bir şeyler yazsana Efe lütfen. Bir tilt edici bir şeyler yaz. Adam sabahtan beri lane'i freezeliyordu. Bir bok yapmıyordu sadece de tilt oldum birazcık.
Efe bana Blue salar mısın Efe?
Adam 0-1 amına koyayım. 0-1-5 kill kalmamış. Neyse kuleye aldık abi.
Bana Blue salın ya.
Blue'yu alıp ne yapacaksın oğlum? Wukong'dan bana iyi gerek yok ki fazla.
Amına koyayım harbi ne yapacağım?
Ulan benim adam çok hızlı bitiyor.
Lan mal gibi full skill basma o zaman.
Çocuk her şeye Q basma.
Sen her şeyi Q mu basıyorsun Furkan? İleriye Q'su gibi mi sanıyorsun?
Basmayalım mı belki?
Basma oğlum her şeye salak.
Ben hiç mi basmayayım be?
Basma lan.
Talisar'ı bitirdim lan.
Tahsildar.
Ama bir de basasım geliyor.
Karşı bot lane AFK mı bu arada? Yok değilmiş ya.
Yok kanka adam. <laughs> Ne yapıyor bu amına koyayım buna ya?
Ben free kill almaya gidiyorum.
Oğlum bu Tristana mal gibi oynuyor.
Bunlar şey. Challenger taktik.
Allah'ım 2'de 2 geliyor.
Ne diyorsun? Lan arkada Grace var.
Onlar seni bir siker.
Kanka kör müsün? Akali de geliyor.
Yerinde dur, yerinde dur, yerinde dur. W basma, yerinde dur.
Ben kaç. Oğlum gelsenize.
Lan ne gerek?
Kanka ben geliyorum. Ben Berke'ye yardım ediyorum. Sen galiba bir tık
Free kill alamadık ya.
çık abi. Dejavu'nun Allah'ını yaşadım amına koyayım.
Oğlum bunlar nerede toplandı buraya? Ben sadece
Mal Furkan bak sana diyorum ki bak. Kanka burada sen kimi tek gördün bir söylesene.
Graves.
Lan bak Draven'la Yuumi şurada AFK farm yapıyor. Akali de mid'de bak. Geleceği o kadar bariz ki sen Graves'e giriyorsun. Cidden senin ben oyun bilgini sikeyim ya.
<laughs>
Ben Akali'yi
Gerçekten hani
Bak
görmedim.
senin yaptığını bronz yapmaz bak, Allah Kur'an nimet çarpsın yaptığını bronz yapmaz.
bir şey diyeceğim.
İşte.
Bak burada Jung bir totem kesiyor. Burada Draven <laughs> farm yapıyor. Burada Graves tamam mı? Gromp kesiyor.
Hala Graves'e girmeye çalışıyor ya.
Furkan da burada.
Kime gideyim ya? Adamı gördüm.
<laughs> Adam orada diyor ki 2'de 2 gidiyor.
Oğlum vallahi ben sadece ikisini gördüm. Yoksa 2'de 2 vardı.
Ne yapıyor abi o? Teemo'da bu arada şey var ha, karşıda bir tık bir pinglenme var ya.
Ah shit.
Sen onu var ya kaçırdıysan <laughs> geri zekalısın.
Ah shit. Anana SS atacağım kanka ben öyle.
Adamın attı W'ye bak kafaya.
Bombastik tadı fantastik.
Hadi kasa gelir inşallah.
Hiçbir şey yok.
Ya sen
Oğlum gelsene, nereye gidiyorsun ya?
Gelsene diyor.
ananı nereye
<laughs>
Mal adam ya.
gidiyor abi?
Ananı.
Ben gelmiyorum. Ben farm yapıyorum sadece.
Oo, o ne?
Aa, W basamadık. Anla ki.
Ne alaka? Niye gelmedin?
Lan ne yapayım, bu arkalarında 5 kişi var, gerizekalı. Bu çocuk harbi. Aa, Tristan ayrı mal, bu Wukong ayrı mal.
Aynen belki.
Çocuk
Abi sikeceğim bu Draven'ın oynayışını yani çok çok adam çok kanser oynuyor.
attığı flash'a bak Malphite'ın.
Ay ay.
Abi olduğu Melo'ya bak, kendim şey yapacağım. <laughs> Bak birisi tapta 6-2 mi 6-3 iken mi ne 7-5-3 oluyor. Birisi zaten AFK, bizim AD carry'den bahsediyor. Malphite ondan da mal. Allah'ım ya. Sonra biz fitliyoruz amına koyayım.
Salak belki, boş ver.
Berke sen niye böylesin?
Kanka ben LoL girmeden önce hayatım çok güzeldi.
Abi kendi iyi oynuyor.
Hiç tilt olmuyordum. Bak LoL girdim yine tilt oldum ben.
Böyle niye tilt oluyorsun anlamıyorum ben.
Draven Cannon kaçırdı bu arada.
Sen hiç mi kaçırmıyorsun belki?
Ananın kaçırıyorum kanka ben senin Cannon niyetine.
Mal ve yani sanki çok iyi oynuyor.
La adam rap.
Milletin oynayışına laf yapıyor ya.
Salak.
Hayır oğlum onda bir şey yok amına koyayım, rapor veriyor.
Adam mesela flash atmasa ölecekti orada.
Mal Malphite ben bak. <laughs> Aa. Bak ben kanka tarayıcı açıyorum tamam mı Teemo'nun mantarları temizlemek için. Malphite da basıyor bak, bu mal da basmış. Normalde takımdakiler tarayıcı almaz.
Allah'ım pingim var, pingim var, pingim var.
O ping çıktı lan.
Ben bu Teemo'nun kafasına sokayım. Başka hiçbir şey demiyorum ya. Ya
2'de 2 alacağız inşallah.
Tristan'ın attığı flash'ı gören var mı?
Ben mavi kesiyordum görünüm. Neyse helal. Abi ittirin bu arada ya. İttirin şu an ittirmeniz.
Hadi lan gel buraya.
Arkasından bir Graves çıkacak şimdi. Yarra yiyecek ya.
Allah belanı vermesin ya.
Lan Yuumi'yi kessen ne olacak? Bırak boş ver.
Bak mısın oğlum adam kes.
Ben onu bıraktım.
Lan Graves de bir yere kaçıyor bak hala kovalıyorsun. Ha, bak iki tane oldu şimdi.
Tamam kanka boş yapmaya devam et.
Tamam. Ben Graves'e bekliyor sandım.
Ha, patatesin falan izliyor böyle.
Ben Teemo'nun ultisini çalsam ne olur?
3 tane mantar atar.
Mantar atar bir tane bir tane.
Ya aptal ne koştun amına koyayım? Ye şunu kafana.
İnşallah asist alırım. Amına koyayım senin.
Sen vurmadın mı lan hiç adama?
Vurdum oğlum ya. Asist alamadık da pingime bak abi kafayı yersin.
Hayat işte. Sen köyde yaşayınca öyle oluyor.
Ne köyü amına koyayım.
<clears throat>
Şehirde yaşıyoruz resmen. Kanka fight yapmayalım dur dur dur. Fight'tan önce şu interneti kapatayım. <laughs> Şimdi söyleyecekler. Ya benim niye gözüm acıyor ya? Dur abi dur.
Gözleri neden kırmızı?
<laughs> Amına pıt pıt bastım tam.
Tövbe.
Sana demedim. Özel kişisel algılama Furkan. Annenin hiçbir problemi yok.
Biliyorum biliyorum.
Ne diyor Furkan bu ya? Ya sen şunu ye bir kafana ya.
Kesin bir şey diyeceğim.
Allah Allah. La havle la.
Ya kafa geldi. Sinir bozuluyor.
Oha. Ben şeyin için ben
Geldim efendim.
W basamadım.
şeyin neyini?
Efe kaç Efe.
Kesti bu arada inşallah.
Heh. Wukong. Wukong bir boka yaradı sonunda.
Aa.
Ya 3-5 hala takım arkadaşına laf yapıyor ya. Ya rezil herif sus artık.
Tapta 6 6-1 iken 7-5 falan oldu arkadaş.
Ben 6-1 değilim.
Oyun bitecek, oyun bitecek.
Ben bir
Sen nereye gidiyorsun Wukong?
Karıya gidiyor karıya sal.
evet almaya gidiyorum.
Lan oyun biterdi bak, yemin ederim oyun biterdi. Allah Kur'an yemin edeceğim.
Nereye bitiyor oğlum? Salak mısın? Nereye bitiyor?
Kanka Wukong'un W'suyla düz vuruş atsa adam sikerlerdi oğlum.
Ya kankam hiçbir şey yok. Bu arada sen sövdün Tristana'nın KDA'sı senden daha iyi.
Evet, mal adam çok kötü.
Nasıl kötü o zaman?
Ya kanka aha, oyun bitsin bir şey maç geçmişini izleyelim.
Gerek yok, gerek yok ama zaman kaybı. Teemo ne güzel ne tatlı ölmüş adam. Lan.
Efere aa sur verdiler.
Kolay.
Hadi sandık. Haydi bakalım hocam.
Bazıları silver 3 oldu isim vermiş. <laughs>
Benim gözlerim harbi kırmızı gibi hissettim şu an bir dakika.